Evet arkadaşlar, Çırpınır Karadeniz'in şarkısının aslını şimdi görüyorsunuz bakın. Karadeniz'i görüyor musunuz? Bak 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 bak, bak nasıl geliyor bak bak. Bugüne sakin hali. Çok daha hırçın olabiliyor Karadeniz arkadaşlar. Adı üzerinde bakın simsiyah. Tabii şu anda Aralık ayındayız. Şu anda denizin üzerinde de yağmur var. Kara bulutları görüyor musunuz? Evet, neredeyiz? Nereye geldik? Hoynat Adası'na geldik. Gördünüz mü? Şimdi adayla ilgili size bilgiyi vereceğim. Bakın şurada da bir çeşme var. Söylediklerine göre eski, eski bir çeşme bu. Karadeniz sarp dağlar ve kayalıklar demek. Hemen sahil sıfırdan direkt dik kayalıklar başlar Karadeniz'de. Karadeniz'de bir metre düz yeri buldunuz mu zenginsiniz demektir. <clears throat> Burada fındıklar, fındıklıklar yamaçlardadır. Fındık toplarken bile adamlar çile çekiyorlar yani. Böyle dik yamaçlarda fındık topladıkları oluyor bazen. Belediye buraya bir yer yapmış. Bir nevi seyir terası gibi bir şey yapmış. He?
Dükkanlar oldu. O sebeple belediye önlem olarak buraya bir teras uyguladı.
Bu kayalıklardan düşen mi oldu?
Evet.
Dertleri ne acaba, o kadar kayanın dibine kadar gidiyorlar?
Fotoğraf çekilmek sonrası işte hüsran oluyor.
Allah'ım yarabbim. Ne diyeyim? İnsanlar geliyor hala da e, ziyaret ediyorlar. Şöyle burada bir tabela var. Evet. Hoynat Adası. Hoynat Adası ve Kalesi diyor bakın burada. Ordu Perşembe kıyılarında bulunan küçük bir adacık olan Hoynat Kalesi duvarlarla çevrilmiş bir pazar yeri görünümündedir. Fenikelilerden kaldığı bilinen surlarıyla çevre, çevre halkın, halkların alışveriş yaptıkları panayırlar kurdukları küçük bir pazar yeridir. Yason Burnu'nun yakın doğusunda Silis adını taşıyan küçük bir adacık vardır. Üzerinde Hoynat Adası ile bir kale yıkıntısı mevcuttur. Bu kale denizden on iki metre yüksektedir. Orta yerinde bir sarnıç vardır. Adanın kıyıya uzaklığı yüz metre kadardır. Halk arasında buranın adı Kilise Kalesi'dir. Martı ve karabatak kuşların yaşadığı kuş cenneti olarak görünen Hoynat, e, tepeli karabatakların Türkiye'de tek yuva yaptığı yer olarak bilinir. Kuşlardan bahsediyorlar ya. La havle. Tepeli karabatakmış. Acayip de soğuk ha. Ben şu şapkamın yanlarını indiriyorum arkadaşlar.
Evet. Hoynat Adası dediği ada şu arkadaşlar. Şu buçuk ada. Gördünüz mü? Üzerinde bir sarnıç varmış. Zaten bayrağın olduğu yeri görüyorsunuz. Tepede bir bayrak var. Orada bir sarnıç varmış. Panayır yeri olarak kullanılıyormuş geçmişte.
Yere
Bu kadar rüzgarda nasıl bir panayır yapıyorlarsa. <clears throat> Küçük bir koy var burada. Taşların üzerinde şurada taşlar. Beyaz beyaz görüyor musunuz? Orada kuşlar var. Yuva yapmışlar.
Efsane bir rüzgar bu.
Burada da çay içmek için bir yer yapmışlar. Mendirek, doğal mendirek. Karadeniz.
Kayanın bir anlamı var mı hocam? İki burun
Yok Ahmet.
Doğa.
Aynen.
Gemi park yeri mi yaptılar dedim. No?
<laughs> Dalga kıran, mendirek. <clears throat> Böyle bir dalga da zaten ne bir tekneyi ne bir gemi yanaştıramaz.
Ya <clears throat> böyle mi ya? Yok, biraz daha sakin.
Yazın sakindir, kışın biraz hırçın.
Kışın böyle hırçınlaşıyor.
Rüzgar zaten denizi hırçınlaştırıyor.
Güzel bir şey oluyor.
Tuncay sen çek fotoğrafları.
Çekiyorum hocam.
Sıkıntı yok. Sen geç, seni çeksin. Evet. Hoynat. Hoynat Kalesi ve Panayır yeriymiş arkadaşlar. Karadeniz'in sahil bölgeleri demin de dedim Rum bölgesi. Ermeniler de tabii yaşamış. Ama Karadeniz çok eski medeniyetlerin de yaşadığı bir bölge. Ama Karadeniz'de yaşam zor. Karadeniz'de yaşamak sıkıntılı bir iş. Ağır bir e, doğal koşul var Karadeniz'de. Sarp kayalıklar var. Dağlar yüksek.
Burada yaşamak için biraz gayret sarf etmek zorundasınız yani. Değil mi?
Evet, çok zorlu koşullar hocam Karadeniz.
Ha?
Çok zorlu koşullar.
Evet, Karadeniz sıkıntılı. Tamam, üşümeyin. Devam. Yolumuza devam ediyoruz arkadaşlar. Hoynat Adası'nı, kalesini de size gösterdik. Karadeniz turumuz devam ediyor.